Arkadaşlar merhaba. Sabah erken kümesi açayım dedim. Çıktığımda şurada bir yabani ölmüş galiba. Kümesin üstünde. Burada gelip yemiyorlar. Yani duruma bakarsan ölmüş. Ben de hemen videoyu başlattım kümesi açmadan. Tepe takla gitmiş. Hastalık mı acaba? Şu sopayı çekeyim alayım. Oha! Kafa yok. Arkadaşlar göstereyim mi? <laughs> Hayvan içi boş ya. Islandırabilirsem bilmiyorum. Gerçi kuş besleyenler. Lan kim atmış buraya? <laughs> Tövbe yarabbim ya. Şey geldi aklıma. Bu korkutmak için kesik parmak falan atar ya böyle mafya. Şuradan alırım. Hadi. Arkadaşlar markalı bu. Yabani değil o zaman. Neyse sırtından girmiş, boşaltmışlar. Burada mı getirip yediler acaba? Allah görmek istemiyorum ya. Hayvanın sırtı yok arkadaşlar. Sırtından girmiş, bütün iç organları gitmiş. Dur şu kamerayı görünüyor mu? Markayı merak ettim ama. Dur şu masayı alayım. Kapak gidik. Senaryoları ben yazıyorum şimdi. Bir, sahibi kafayı çekti attı. Martılar veya kargalar getirdi burada. Yerken bıraktılar. Ya da bizi aç bırakmayın, sizin kuşları da hallederim dedi. Senaryo 2. Uf, hiçbir şey kalmamış kuşun içinde. Atmaca kaptı, bir güzel temizledi ama kafası niye yok? Kafayı yemez herhalde onlar. Tövbe ya, sabah sabah. <laughs> Arkadaşlar ya kuş adına üzüldüm. Şimdi sahibi adına da üzüldüm. Acaba posta kuşu olabilir mi arkadaşlar bu? TR yazıyor. 2020. Bu 2020 mi demek? Pek anlamam. 0, 2, 8, 4, 5, 5.
Telefon numarası olsa kod olur. 220 diye bir şey daha yazıyor. Ben şu an okuyamıyorum. Burada bir arkadaşlar görebiliyorsanız şurada bir ablem var. Ben şimdi bilgisayarda da rahat görürüm. Şu an seçemiyorum. Şu bilenler, bu tarz markaları bilenler veya ben bilgisayarda bakınca daha net göreceğim. Şöyle çevireyim abilerime. Marka bu. Ben normalde kafası, yani inkar etmiyorum. Kafası olan kuşları bile çoğunu tanıyamam. Ben bunu yani yabani zannettim zaten. Şöyle. Postadır o zaman, evet. Kafayı. Yani postadır. Kolay kolay da posta yakalanır mı ya atmaca ya? Ben bir video izlemiştim. Posta sürüsüne dalıyordu atmaca ama hiçbirinde kapamıyordu. Sadece sağa sola uçurtturuyordu. Eğer sahibi mahibi izliyorsa, kayıp kuşun varsa kuşun bizde diyemeyeceğim. Zaten biraz sonra bunu buradan uzaklaştıracağım. Vay ya, buraya getirmiş yemiş çakal ya. Bizi tehdit mi ediyorsun? Arkadaşlar bugün pazar sabahı. Gece bayağı yağmur yağdı. Duyduğum kadarıyla. Bizim salmamız da duruyor burada böyle. Salmayı Ali'ye verdik. Burayı biz aldık arkadaşlar. Salma artık benim değil. Ben burayla artık ilgilenmiyorum. Ali ile tutuşuyoruz arkadaşlar. Kaçak. Geldi mi kuşları yakalayacağım kaçak niyetine. Hiç şansı yok. Bayağı yağmurda da su kalmış. Biraz sonra çekeyim buraları. Sabah sabah var ya. Çekmese miydim? Paylaşsam mı paylaşmasam mı diye tereddüt ediyorum ama bu tür videolar zaten var YouTube'da arkadaşlar. Bir videonun sonuna veya başına bırakırım. Hani yazık ya. Ya da şöyle bir şey var arkadaşlar. Hani bir atmaca mı böyle yer? En azından belini kırmış zaten kafadan da. Bütün yumuşak yerlerini yemiş, oymuş. Ama kafası olmaması otopsi yapıyor.
Kafası olmaması düşündürüyor insanı. Ben bunu bir poşet bulayım. İçine bırakayım. Yakın zamanda Serhat Merat da inmez onları. Çıkmaz daha doğrusu 2'den 3'ten önce de 2'den önce. Bekletsem mi atsam mı? Şu yanda inşaat var. Oraya atayım, orada kediler yesin. Ha, öyle yapayım ya. Bakalım kediler. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şunu hani yiyen yemiş zaten. İşte ise kediler de faydalansın. Ya. Buradaki yabanilerden biri zannettim. Şöyle atalım. Son uçuşunu yapsın garibim. Bakalım kediler gelecek mi? Kediler tenezzül edecek mi? Cani kedilere kuşu attı diye bir şey yapmayın arkadaşlar. Kuşun içi yok. Kafa yok kafadan. Kafa ne olmuş? Burada koparıp düştü mü acaba arkadaşlar? Bak o aklıma gelmedi arkadaşlar. Burada yediyse kafa burada olabilir. Görünürde yok. Belki kafayı kopardıysa kafa yok burada. Millet bayağı bir kuş uçuruyorlar. Başladılar. Arkadaşlar erkenciler bugün. Aşağı çatıya düşmüş olabilir mi yağmurla falan? Yok. Gördüğüm kadarıyla yok. O da mümkün yani. Buradan kafayı eğer kuşu getirip burada parçaladıysa kafa burada da düşmüş olabilir. İnşallah diğer seçenek değildir. Hani sahibi hasta masta diye kafasını koparıp atmamış olmasını dilerim. Ben de biraz sonra kuşları açacağım arkadaşlar. Bu videoyu önce şuranın suyunu çekeyim. Hazır pislikler de yumuşamış. Ve rahatsız etmeyeyim. Millet hala uyuyor. Yavaş yavaş yapmam lazım. Bakalım gün ne getirecek. Ona göre bu videoyu başına sonuna eklerim. Yani puslandırır mıyım? Onu becerebilir miyim? Becerebilirsem o şeyleri puslandırırım. Hani küçük kardeşlerimiz de izliyor. Ama şimdi şey deyince ya izlenecek şöyle hani bilgi konusunda da izlenecek bir şey ki hangi hayvan böyle boşaltmış olabilir içini. Kedi olsa parçalar, onu biliyorum. Parça hani daha önce kedi yediği kuş gördüm. Bir tüylerini kanatları bırakıyorlar, tevenklerini. Bu atmacanın işidir ya da martının işidir. Martı yemişse Sonradan ölmüş kuş. Bunu mümkün değil martı yakalayamaz. Atmacanın bile yakalaması biraz zor. Postaysa ki postaya benziyor. Ayağındaki markaya dayanaraktan acemi görüşlerimi göz önüne aldığım zaman. Bakacağız arkadaşlar. Belki sizlerden biri bilir, yardımcı olur. En azından o bilgiyi de öğrenmiş oluruz. Belki sahibi görür. Arıyordur kuşunu. Çünkü canlı yakaladığımızın hep sahibi çıkıyor. Bakalım ölü yakaladığımızın da sahibi çıkacak mı? Böyle bir şey olsun. Ne diyelim arkadaşlar? Başka bir videoda diyelim. Görüşmek üzere. Eğer yapabilirsem bunu bakayım düzenleyeceğim. O zaman belli olur. Ya 10 dakika süre 10 dakikayı doluyor zaten. Ya bir videoya eklerim ya da bunu tek parça yayınlarım. Fikirlerinizi almış oluruz. Evde biraz uğraşırım. Puslandırabilirsem puslandırırım bir kısımlarını. İdare ederiz. Siz de beni idare edin arkadaşlar. Videolarıma like atmayı, yorum yapmayı, abone olarak destek olmayı unutmayın. Sizlerden rica ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor. Bu kanalda sohbet çok güzel.